Bugün e, Keskin e, partimize ziyaret oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Zor süreçlerden geçiyoruz. Onlar da zor mücadeleler yapıyorlar. Halkın sesi olmak için, kendi temsil ettikleri sendikanın sesi olmak için hareket ediyorlar. Biliyorum ki, hissediyorum ki bize vermiş oldukları e, buradaki formda da belli, geçinemiyoruz. Yani gerçekten geçinememenin sesini duyuran bir platform olarak hizmet sunuyorlar. Evet, sesimizin duyulması için birliktelik çok önemli. Sendikacılık çok önemli. Aslında sendikacılık, ben bir de insan hakları başkanıyım. Bu noktada haklar çok önemli ve ben bu vesileyle sendikacı arkadaşlarımızın çalışmalarından dolayı onları tebrik ediyorum. Ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Lütfettiler, geldiler. Zaten amacımız ortak, daha güzel, huzurlu bir Türkiye istiyoruz. Geçinebilen, aç kalmayan, ekonomisi iyi olan, geleceği güzel olan bir Türkiye istiyoruz. Gençlerimizin gelecekte daha yeşil, coğrafi yapısı bozulmayan, Ulu Önder Atatürk'ün bırakmış olduğu bu Türk topraklarının kimseye peşkeş çekilmeden bir bütün olarak durması için biz parti olarak mücadelemizi yapıyoruz. Saygıdeğer yönetici arkadaşlarımız da, onlar da bu mücadelenin bir parçası. Bizler gibi farklı platformda olsak bile ben bu nazik ziyaretlerinden dolayı parti yönetici arkadaşlarım adına kendilerine tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
on dokuz Mart'ta KESK e, işsizlik, yoksulluğa, zamlara karşı Samsun'da bölgesel bir miting yap, e, yapacak. <clears throat> Miting için e, siyasi partileri e, bilgilendirme, görüş alışverişi bulunma <clears throat> yaptık. E, başkana teşekkür ediyoruz.